Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün yıkama terapisi günü ve aynı zamanda da bütün aksesuarlar hemen hemen geldi. Onların yerleşimini yapacağım. Hem size aksesuarları göstereceğim hem de aracımı yıkamış olacağım. İsterseniz önce genel bir aksesuarları göstereyim size. Bu benim çok önceden almış olduğum Karcher K beş ama bununla ilgili kısa bir değerlendirme yapayım yıkamadan önce. Bu profesyonel bir yıkama aleti. Basıncı falan çok iyi ancak bence evler için biraz hantal. Bu kadar büyük almaya gerek yok bence. Tabancasının olduğu kablo da çok sert. Yani bunun çok sert olduğu için bu kablo, bunu bir yerlere götürmek, yani daha doğrusu dolaştırmak falan biraz zor oluyor. Bu yıkama tabancası, oradan basıncı falan ayarlıyorsunuz. Ucunu çıkartıp köpürtme aparatını kullanabiliyorsunuz. Bu Karcher'in kendi vermiş olduğu şampuan. Bu Karcher'in arka tarafında da bir yıkama aparatının olduğu şey vardı. Oradaki plastik güneşten çatladı ve kırıldı. O yüzden o dış aparatı kullanıyorum. Şuraya su hortumunu takıyoruz. O su hortumuyla basınç yapıyor. Şimdi de diğer aksesuarlara bakalım. The Parts'tan aldığımız aksesuarlar. İşte bu bagaj havuzu. Arka bagaj için aldım ben koruyucu bir tane. Bu arka bagaj için. Artık ön bagaj yıkanabilir bir şekilde delikli. O nedenle oraya almadım. Ama ihtiyaç duyarsam alırım. Bu da arka koltukların sırt koruyucuları. Bunlar yıkamayla ilgili aksesuarlarım. İşte şu çok büyük, şunlardan çok memnunum. Şu gri olan ve şu yeşil olan bayağı büyük. Yani bir çekmeye suyun hemen hemen hepsini alıyor. Bu normal elime takıyorum. Onunla yıkıyorum. Bazen çıkartmadığı zaman süngerle de yıkıyorum. Bu tekerlekler ve jantlarla ilgili parlatıcı. Aynı zamanda plastik, dış plastik aksamlarda da kullanıyorum. Onun için de şu süngeri kullanıyorum. Ayrı bir süngeri var onun, o cilalamanın. Yine ön yolcu ve sürücü için paspas takımı, bir de arka taraf için paspas takımı. Bunları biraz güneşte bırakmak gerekiyor. Hafif ısınınca kalıbı biraz daha gevşiyor ve daha rahat oturuyor. Bu koltuk altındaki havalandırma menfezleri çok açık. Onu kapatmak için. Bu kolçak altı, bununla bu kolçak altı organizasyonuyla ilgili. Şu neymiş? Bu paçalık. Paçalığın sadece önlerini takacağım taş gelmesin diye. Bu telefon tutucu. Şu öndeki, en öndeki hava menfezi ile ilgili oraya taş falan, yaprak falan o tür şeylerin tıkamaması için aldığım bir aparat. Bu daha önceden vardı bende zaten. Xiaomi'nin lastik basınç pompası, şarj edilebilir lastik pompası. Ondan gayet memnunum, onu söyleyeyim. Bunlar kapı kenarları tekstil olduğu için onun içinde toz, pislik falan veya kırıntı falan olduğunda temizlemek zor olur diye aldım. Hepsinin değerlendirmesini takınca söyleyeceğim. Ön ve arka ekran için koruyucu. Bu lift takozu, bu kesinlikle gerekiyor. Bu Tesla'dan almış olduğum evden şarj için kablo.
Bu daha önceden almıştım. Bunun içinde iki tane buz kabı var. Bu buz kaplarını buzla dolduruyorsunuz. Yaklaşık altı yedi saat bunun içini koruyor. Bu da zaten açtığınızda şişiyor ve aynı şekilde burayı gevşeterek, bastırarak şişini indiriyorsunuz. Yani bir yere kampa falan giderken işte işe yarıyor. Zaten kamp sandalyeleri de daha önceden almıştım. Bu arka bagaj eşik koruyucu. Orası da tekstil malzeme olduğu için aldım. Kolçak üstü için bir koruyucu, zarar görmesin diye aldım. Bu daha önceden almış olduğum şarj kablosu çantası. Onu da A C kablo vermişti Tesla. Onun için kullanacağım. En son bunları yerleştirdikten sonra da bir video çekeceğim. Şimdi yıkamaya geçelim. Bu arada şunu söyleyeyim. İlk önce aracı yıkama moduna alacağım. Aynı zamanda silecekleri de servis konumuna alacağım ki silecekleri kaldırdığımda kaportaya falan zarar vermesin silecekleri falan silerken diye. Önce onları yapacağım, sonra başlayacağım. Hızlandırılmış yıkama videosundan da koyarım.
Ve nihayet yıkamamız bitti. Aksesuarları da yerleştirdim. Niye aksesuarları takarken göstermedim? Çünkü hem çekim yapıp hem takmak gerçekten zor oldu. Bazılarında zorlandım. Bazıları uyumsuz oldu zaten. Aksesuarla ilgili görüşlerimi de belirteyim. Önce bir arabaya bir bakalım. Yıkadım, nasıl yıkamışım sizce? Araba zaten çok kirli değildi. Jantlarımız parladı. Tekerleklerimiz aynı şekilde. Lastik besleyici ve jant parlatıcı, onları sürdüm. Dodiklere ve alttaki plastik parçalara, bütün hepsine de aynı şekilde sürdüm ondan. Sonax'ın bir parlatıcısı ama herhangi bir parlatıcı da olur. Daha önce başka parlatıcıları da kullandım. Onlar da gayet iyiydi. Dediğim gibi zaten araç pis değildi o kadar. Tozlar vardı. Gerçi uzun yoldan geldiğim için sinek falan yapışmıştı epey. Ama Quicksilver çok fazla kiri belli etmeyen bir renk. Daha önceki aracım beyazdı. O da çok belli etmiyordu. Ama Quicksilver daha da iyi bu konuda bence. Araba yıkanınca gayet güzel oldu. Bu kaputun ön camla birleştiği yerin ızgarası var. Maalesef onun parçası eksik gelmiş. Şunun altında. Onu göstereyim olmazsa. Şimdi ön bagajı açtım. Onu bir göstereyim.
Yani şurası için ben yaprak veya başka malzemeler falan oraya çok girmesin diye orasıyla ilgili bir menfez ızgarası vardı. Onu istemiştim ama o gelmemiş. Eksik gelmiş daha doğrusu. Bugün fark ettim onu. Gerçi çok gerekir mi bilmiyorum. Çünkü aracı yıkadıktan sonra baktım burasının içi tertemizdi. Yani önceki eski benim Tesla'mda bu ön kaputun kenarı boyunca lastik yapmıştım, conta yapmıştım. Hatta şu ön tarafa da bir conta yapmıştım ki içeriye yaprak falan girmesin diye. Ama bu yeni Juniper'lar için, şurası için bir yaprak önleyici falan satılıyor. Belki alırım onu, onu bilmiyorum. Buraya herhangi bir tabanlık almadım. Çünkü zaten burası yıkanılabilir bir bagaj, ön bagaj. O yüzden bu franka herhangi bir şey almadım. Evet. Şimdi arka bagaja geçelim. Şu bagajın buralarından sular damlıyor biraz buraya, yani bu kısma. Dolayısıyla biraz bekleyip o şekilde kurulamak gerekiyor. Şunu beğendim. Bu çok güzel. Biraz takması zor gibi görünüyor ama çok zor değil. Yani şuraları şöyle elinizle getirip onun içine, üstüne getirmeniz gerekiyor. Bu tarafı da zaten şu bagajı kaldırıp öyle yapmanız gerekiyor. İşte içeriye kadar giriyor çünkü bu kısım. Şurası da dahil bakın. Zaten cırt cırtlı kumaş olduğu için kumaşa da entegre oluyor. Çok güzel bir şekilde yapışıyor. Yapışıyor derken yani cırt cırt oluyor. Gayet iyi. Bunu beğendim. Şu arka bagajda yıkama ihtimali olmadığı için, bir de burası kumaş detay olduğu için ben buraya aldım. Alt bagaj koruyucu. Bunu Tpars'tan aldım. Ancak şöyle söyleyeyim size. Yani Tpars'ın ürünleri, mesela şu bagaj havuzu. Evet güzel, yani kötü değil, kötü diyemem. Ama yani o parasının ederinde mi derseniz bence parasının ederinde değil. Bence bir tık daha uygun olmalıydı veya bir tık daha kaliteli bir malzeme olmalıydı. Biraz ince gibi. Öncekinin dokusu falan daha iyiydi gibi geliyor bana. Ben malzemelerin çoğunu şu ikinci bagaj kısmına koydum. Şimdi ona bir bakalım. Yani burası çok geniş olduğu için, genelde de bu kabloları ben kullanmadığım için yani ihtiyaç olur diye işte Tesla'nın ev şarj kablosu, şu A C istasyonla ilgili verilen kablosu, işte ilk yardım kiti, Tpars'tan aldığım lift takozu, şu da üçlü priz, yani topraklama hatlı üçlü priz, uzatma priz lazım olur diye. Yani bunları buraya koydum. Şurada bir de arada Xiaomi'nin lastik şişirme pompası var. Yani dediğim gibi bu Tpars'ın ürünleri güzel ama bence pahalı. Diğerlerini de bilmediğim için yani onu aldım. Tabii indirim de yapıyorlar. yüzde on beş indirimleri de var. Bir de bu koltuk sırtlıkları için koruma aldım. Şimdi ona bir bakalım.
Koltuk sırtlıkları için koruma cırt cırtlı olduğu için tam oturtturana kadar biraz süre geçiyor. Yani denk getirmek için, benim gibi obsesif olanlar için bir tık şey yapıyor, uzatıyor işi. Çünkü ben şunları falan denk getirmek istedim. İşte şu aralıkları, boşluğunu iyi bırakmak istedim. Şurası, burada bir tekstil malzeme var. O tekstil malzemenin altına giriyor. Daha sonra kaldırıp indirmesi zor değil. Yatakla birlikte de bir tane sponsor bir firma yatak göndereceğini söyledi. Tiseri sanırım. Tiseri eğer yatak gönderirse onunla da bir deneyeceğim. Yani bunlarla birlikte yatak kullanılıyor mu, kullanılmıyor mu diye. Yani kaldırmak da çok zor değil. Herhangi bir sıkıntı olmuyor gördüğüm kadarıyla. Bunu kaldırdıktan sonra bir miktar daha ittirebiliyorsunuz. Tam geriye itilmiş oluyor böylece. İsterseniz o son kısma bakalım nasıl oldu. Bakın herhangi bir potluk bir şey yok. Yani o sırtlık iyi, onu beğendim. Ama dediğim gibi takarken biraz cırt cırtlı olduğu için her tarafı cırt cırtlı ama iyi de yapmışlar onu. Kötü yapmamışlar. Yani her tarafının cırt cırtlı olması iyi olmuş. Takarken biraz uğraştırıyor. İki kişi olsa daha kolay olur. Şimdi size arkadaki paspasları göstereyim. Havuzlu paspaslar. Bunlar tam oturdu. Bunları beğendim açıkçası ama dediğim gibi bence fiyatı yüksek. Yani bu malzeme kalitesi için fiyatı yüksek. Çok tırtıklı olduğu için bu sanırım biraz, nasıl söyleyeyim, toprak falan o tür şeyler durumunda biraz kirli gibi gözükecek. Şu menfez, şimdi menfezi göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Hava menfezi, hava menfezini takmak biraz zor oldu. O yüzden cırt cırtlı olanından alabilirsiniz. Ha bunlar da iyi, yani kötü de değil açıkçası. Diğer taraftan bir bakalım. Yani bu menfezleri takmak çok zor değil aslında. Sağında solunda çentik var. O çentikleri geçiriyorsunuz. Altındaki üstündeki çizgilerdeki plastik kısmı da geçiriyorsunuz. Ama sanki o kendisi, yani bu bizim taktığımız kısım değil de Tesla'nın menfezinin olduğu plastik biraz dandik. O yüzden sanki çıkacakmış gibi hissettim ama çıkmaz sanırım. Yani cırt cırtlısı da alınabilir. Kararsız kaldım bu konuda, size önerim ne olur onu bir şey diyemedim. Şimdi gelelim paçalıklara. Bu paçalıkları takmak çok kolay değil. Onu belirteyim. Yani şurada iki tane, yani bir burada vidası var, bir de şurada vidası var. Bu vidaları çıkartmak için, sökmek için normalde böyle ucu çift dilli çengel gibi bir şey, plastik olması gerekiyor. Ona takıp çıkartmamız gerekiyor. Bana onu göndermemişler. Ben de onları tornavidayla çıkartmaya çalıştım. Biraz zorlandım ama çıkarttım. Sonra takmak ise çok kolay. Şurada bir çentik var. O çentiği buraya içeriye sokuyorsunuz. Kalan kısım burada oluyor.
Burada. Arka tarafı takmadım. Çünkü arka taraftan taş fırlatma olayı olmuyor. Arka tarafın arkası yok. Belki geri geri giderken taş fırlatabilir yani şuralara. Ama o geri geri gelmede de sakin gelinirse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben menzile etkisi olmasın diye onu takmadım. Bu da zaten küçük. Çok fazla bir menzile etkisi olacağını sanmıyorum. Hatta bir tık içeride yapmışlar bunu. Bunu Tıpars'tan almıştım. Maalesef bence biraz daha geniş olmalıydı. Yani şu dışa doğru taşmalıydı. Çünkü tekerlek dışta. Dolayısıyla buradan taş sıçrattığında arkaya doğru gider. Yani bunun tam olarak onu engelleyeceğini sanmıyorum ben. Ben Tıpars'ın paçalığını çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Şimdi gelelim içeriye. Bu kapı kenarları tekstil. Bu kapı kenarları için bu şekilde plastikler aldım. Niye? Ya bu tekstili temizlemek çok kolay olmayabiliyor. Bir şey döküldüğünde falan ben biraz titiz bir adamım. Beğendim yani en beğendiğim aksesuarlardan birisi bu oldu diyebilirim. Ha, bir tık sert, biraz daha yumuşak olsa iyiydi ama Çin ürünü işte, yapacak bir şey yok. Bunun tek olumsuz tarafı şu, onu söyleyeyim şimdiden. Normal koşullarda arka kapılarda da aynı şekilde bundan aldım koydum. Ön iki kapıya da koydum. Yanlı, sağlı, sollu. Ancak bu arka kapılardaki dezavantajını söyleyebilirim. Acil durum açma mandalı bunun altında kalıyor. Do- dolayısıyla acil durum koşullarında bunun çıkarılıp o şekilde mandalının açılması gerekiyor. Yani arkada çok seyahat eden olmuyor ama yine de koydum. Yani acil bir durumda artık onu çıkarıp mandalı açacak ilgili kişi. İnşallah öyle bir şey olmaz. Burada mandal zaten burada. Ön paspaslar güzel oturdu. Ben forumlarda bazılarında tam oturmadığını okumuştum ama ben de tamamıyla oturdu. Yani şu kısım da tamamen oturdu. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu kısım ayak dayama yeri de tam anlamıyla oturdu. Ya oturması iyi. Sadece malzemesi biraz toz tutacak gibi tırtıklı. Keşke tırtıklı olmasaydı. Şimdi gelelim içeriye. İçeride şu kol dayama için aldığım koruyucu. Bunun malzemesi güzel, beğendim malzemesini. Ancak şurada bir potluk oluşuyor, görüyorsunuz. Bu potluk belki sıcaklarla birlikte tam oturursa düzelebilir diye düşünüyorum. Onun haricinde, yani bu potluk haricinde bunun malzemesi hoşuma gitti. İçeriden de şu kenarları şu şekilde geçiriyorsunuz kenarlarına. Dolayısıyla rahatlıkla oturuyor. Ya bu alınmayabilir tabii ki. Yani illa alınacak diye bir şey yok. Çok ihtiyaç mıdır? Değildir. Ama ben buraya kamera falan koyarım diye, vantuzla bir şey yapıştırırım diye bunu aldım. Ben kol dayamayı çok kullanıyorum. Alttaki malzemeye bir sıkıntı olmasın diye aldım. Ama alınmak zorunda da değil. Onu da söyleyeyim. Kolçak altı düzenleyici. Kolçak altı düzenleyiciye ben için tekstil kaplama almışım. Yani bu plastik de alınabilir. Silmek açısından daha rahat olur. Ama tekstil almışım. Fiyatı daha uygundu sanırım. İçinden kablo da çıkarabiliyorsunuz böyle. Buraya herhangi bir şey almadım. Çünkü burası çok ince bir yer. Yani buraya ne koyacağım ki? Yani çok, o yüzden çok gerekli görmedim bunu. Belki ileride alır mıyım bilmiyorum. Şu an için düşünmedim, almadım yani.
Burada yine öbürü kolçak altı düzenleyici ile birlikte bunu da almıştım. Bu da aynı şekilde halı kaplı. Bir tık büyük gibi, yani biraz daha şurası kısa olsaydı şuraya ulaşım daha rahat olurdu. Yani bir tık şöyle bir tık ileride olsaydı iyi olurdu. Yani seksi knob falan almak isteyenler için, kullananlar için biraz bu sıkıntı olabilir. Çünkü seksi knob şuraya geliyor. O knobun buraya gelmesiyle birlikte buraya ulaşamazsınız bu olduğunda. Onu söyleyeyim yani. Bu biraz bence büyük olmuş. Bunu beğenmediğimi söyleyebilirim. Ekran koruyucu almıştım. Maalesef ekran koruyucu uyumlu olmadı. Büyük oldu. İade için o Çin'deki Temu'dan mı aldım, Alibaba'dan mı aldım tam hatırlayamıyorum. Onlara bir iade yazısı yazacağım. Bu arada iki gündür de bu bildirimi alıyorum. Belki sizlerde de vardır. Böyle bir bildirim var. Onu da servise ilettim. Bilmiyorum ne cevap gelecek, bakalım. Normal koşullarda şu şekilde de bildirimimi ilettim. Bu araç simgesine basılı tutuyorsunuz ve bu şekilde geri bildirim iletiyorsunuz. Onu da ilettim. Bu da telefon tutucu. Telefon tutucuyu beğendim. Çok sıkmadım. Hani ekrana biraz zarar vermesin diye. Gerçi altı kauçuk bir malzeme, yani zarar vermeyecek bir malzeme kaplı. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yine de ben çok sıkmadım bunu. Ama tutuculuğu iyi. Bu da oynatılıyor. Yani sağa sola falan arkasındaki aparatıyla oynatılıyor. O açıdan iyi. Şimdi bardak koruyucuya bir bakalım. Yani bardak koruyucu burada plastik. Hani çıkarıp temizlemek için falan aldım ben. Ama plastiği sert. Ben beğenmedim bunu. O yüzden bunu size öneremeyeceğim. Bence biraz daha yumuşak olmalıydı. Çok sert. Malzeme kalitesi iyi değil. Beğenmedim o yüzden. Ön yolcu bagaj havuzunun olduğu kısım da aynı şekilde güzel oturdu. Dediğim gibi bunları sadece şimdi bakalım mesela. Bakın. Yani bu şekilde biraz şey oluyor. Çok kaygan malzeme değil. Yani biraz üstü pürüzlü bir malzeme. O yüzden çok hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim ama malzeme kalitesi kalite olarak iyi gibi ama bilemedim ya. Daha iyisi olmalıydı diye düşünüyorum. Yani genel anlamda son görüşlerimi söyleyeyim. Birincisi Karcher'le ilgili araç yıkama makinesi. Profesyonel bir alet. O kadar profesyonel bir alete bence gerek yok. Özellikle dediğim gibi hortumunu falan dolaştırmak zor oluyor. Lastik koruyucular ve parlatıcılar, jant parlatıcılar. Onu Sonax'tan almıştım ama daha önceden başka ürün de kullanmıştım. Tpars'ın ürünlerini genel anlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Ancak malzeme kalitesine göre baktığımda fiyatlarını yüksek buldum. Ben daha iyi bir malzeme kalitesi bekliyordum açıkçası. Ama tam anlamıyla oturmuş olduğu için pişman da değilim aldığım, onu da söyleyeyim. Lift takozları, muhakkak lift takozlarını alın. Tpars'tan da alabilirsiniz, bir başka yerden de. Yani herhangi birisinden alabilirsiniz. Önemli olan Juniper'e uyumlu olup olmaması. Xiaomi'nin tekerlek şişirme pompası şarj edilebilir olduğu için çok beğeniyorum ben. Kullanıyorum da, memnun olduğum bir ürün. Onu önerebilirim.
Ben Amazon'dan almıştım. Şu anda fiyatı nedir bilmiyorum ama memnunum dediğim gibi. Şarj kablosu çantası istediğiniz yerden alabilirsiniz. Benimki biraz küçük geldi çünkü Tesla'nın A C istasyonları için verdiği şarj kablosu yedi metrelik. Ama bendeki çanta beş metrelik. Sıkıştırarak da olsa sığdı. otuz bir santime otuz bir santimdi benim aldığım çanta. O yüzden bir tık büyüğünü alabilirseniz, kırk santimlik varsa onu alabilirseniz daha iyi olur. Evden şarj aleti. Evden şarj aleti Tesla'nınkini öneririm. Tesla'nın şarj aleti iyi çünkü. Yani daha uygun ev şarj kabloları var tabii ki. Hatta bir tane firma bana yollayacak. Tinu'ydu sanırım. Ücretsiz olarak gönderecekler. Onu size tanıtırım. Uygun fiyatlı ama ben Tesla değil de başka araç sahipleri için onu önerebilirim. Tesla için bence Tesla'nın ev şarj aletini kullanın. Yani iki üç bin lira daha fazla verirsiniz ama voltaj akım koruyucusu falan da var. Ayrıca verdiği veriler de çok sağlıklı. Tesla'nın mobil konnektörünü öneririm. Kapı kenarları ile ilgili plastikleri fiyatına göre fiyat performans buldum, beğendim. Bir tık daha yumuşak olsaydı daha iyiydi ama hani onu da nereden bulacağım onu da bilmiyorum. Çin'den aldım zaten. Kalıbı gayet güzel bir şekilde oturuyor. Paçalıkları beğenmedim. Onu söyleyebilirim. Tipars'tan aldım, beğenmedim. Biraz daha geniş olmalıydı. Çok dar yapmışlar. Çok etkili bir paçalık değil. O yüzden ben aldığıma açıkçası pişman oldum. Keşke almasaydım diye düşündüm yani. Arka koltuk altı hava menfezi, o da fena değil. Hangisi ucuzsa onu aldım. Çok önemli bir şey değil. Bu arada ön kısımda bir ızgara var. Oraya bir menfez koruyucu aldım. Onu da göstereyim. Bunu da şöyle söyleyebilirim. İlk önce sol tarafı takıyorsunuz. Sonra sağ tarafı takıyorsunuz. Tam şurada bir alttaki ızgaranın bir yukarıdan aşağıya inen plastiği var. O plastiğe tutturuyorsunuz bunun çentiğini. Ondan sonra bu tarafı ittiriyorsunuz zaten. Tık diye oturuyor. Daha sonra sağ tarafı yapıyorsunuz. Bunu alırken dikkat edin. Eski araçlara uygun almayın. Çünkü şurada kamera oyuntusu var. Juniper için uygun olanlarda. Yani bunun malzemesi iyi, fena değil ama şu tutturma kısımları, klips kısımları içeride yeterli değil bence. Tek yerde yapmışlar bunu. O yüzden şuna bakın. Bakın şimdi. Görüyor, görüyor musunuz? Oynuyor. Gerçi rüzgar buradan geleceği için çok şey yok ama niye yani? Klipsi fazla koysalar iyi olurdu. Çin'den aldığımız bir ürün. Şimdi altına bakalım. Evet. Altı bu şekilde aracın. Diğer tarafa da gidelim. Yandan bakalım altına. Aracın alt koruyucuları gayet güzel. Ben alt koruyucularını beğendim. Çok düzgün. Diğer arka taraftan bakalım. Bu da arka taraftan. Gayet iyi. Bir de diğer yandan bakalım.
Dediğim gibi ekran koruyucular maalesef uymadı. Onları iade edeceğim. Ön kaput altındaki ızgaranın olduğu menfez için bir koruyucu göndermemişler. Onu ileteceğim firmaya. Almak istediğim aksesuarları söyleyeyim. Ekran koruyucuları alacağım muhtemelen. Gerçi Tesla ekran koruyucu kullanılmasını önermiyor. Onu da söyleyeyim. Ama ben yine de almak istiyorum. Çünkü telefon falan çarpıyor, çizilebiliyor. Arkada da genelde biz iki kişi seyahat ediyoruz ama işte birileri geldiğinde çizilmesin falan diye alacağım. Yani daha doğrusu ikisi birlikte satıldığı için o yüzden öne aldığımda arkasında almış olurum. Almak istediğim bir şey de arka bagajın yanlarında iki tane boşluk var. Çok geniş bir boşluk. Kapı yanlarına aldığım gibi oraya da bir plastik muhafaza almak istiyorum. Çünkü onun içi de tekstil. Derin de bir göz. Kullandığım da bir göz. Ama şu ana kadar baktığım kadarıyla sadece AliExpress'te ve Amazon'da gördüm. Çok pahalıydı. O yüzden fiyatı uygun bir şekilde onlardan bulursam onlardan almak istiyorum bir tane. Yatak almak istiyordum. Ancak dediğim gibi bir tane firma Teseri'ydi sanırım. Bana yatak göndereceğini iletti. Onun incelemesini falan testini de yaparım. Dolayısıyla o da bana yeterli olur. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama gördüğüm, incelediğim kadarıyla iyi bir şeye benziyor. Fermuarlı falanmış, yani çıkarılıp yıkanılabilir. E ben de biraz titizim. O yüzden benim için de uygun olur fermuarlı olması. Bir de hava pompası falan gerekmiyormuş. Yine sarılabiliyor da, viskoz bir yatakmış içi. İki parçalıymış ve katlanıp arka bagaj altına veya ön franka sığabiliyormuş. E, onu kullanırım diye düşünüyorum. Bu kaput altındaki havalandırma menfezi için koruyucu alır mıyım almaz mıyım ondan emin değilim. Yani yıkarken şuradan epey bir su tuttum. Tertemizdi. Ama yine de bakacağım, yani kullandıkça eğer baktım ki oralar çok pislik doluyor, o zaman onu alabilirim. Bu arada P P F yaptırmayı düşünmüyordum ama belki İstanbul'a gittiğimde uygun fiyatlı bir P P F yaptırabilirim de. Tek sıkıntı bu araçlarda yani sürtme falan olduğunda boya tutması falan zor olabiliyor. P P F biraz koruyuculuk sağlayabiliyor sürtmelerde falan ama çarpmalarda çok koruyuculuk sağladığını düşünmüyorum açıkçası. Yıkamak da kolay oluyor. O yüzden yaptırmak da istiyorum ama tam net değilim yani açıkçası. Yine almak istediğim şeylerden bir tanesi de arka ekranın altında olan bir havalandırma menfezi var. Orası da çok açık. Oradan da bir şeylerin girme ihtimali, yani farklı malzemelerin oradan girme ihtimali var gibi görünüyor. O yüzden oraya da bir plastik koruyucu varsa onu da almayı düşünüyorum. Sexy Knob almayı düşünüyordum. Ama o ön konsolun olduğu kısmı, yani o saklama alanını ben çok kullanıyorum. Çok kullandığım için oraya Sanırım knob deniyor, knob değil de seksi knob'u oraya taktığımızda biraz genişlik yaratıyor. Oradaki boşluk biraz az kalıyor. Gruplardan arkadaş var, Gökhan, Gökhan Çalışkan. O kullanacak, o takacak. Bir o taktığında ona bakacağım. Eğer kafama yatarsa seksi knob'u da takmayı düşünüyorum. Bayağı bir özelliği var. Aslında Tesla'da olan özellikleri düğmeleri atıyor. Yani herhangi bir zararı falan yok. O B D'ye bağlanıyor. Bir kısmı garantiyi bozar falan diyor ama garantiyi bozacağını sanmıyorum. Çünkü on binlerce insan kullanıyor. Hatta yüz binin üzerinde satışı olmuş bir şey. Aksesuarları nerelerden aldığımı ve linklerini soruyor çoğu kişi. Ama çok aşırı memnun olduğum bir aksesuar olmadığı için onların linklerini koymayı tercih etmiyorum. Şimdilik bugünkü yıkama terapimiz ve aksesuarlarla ilgili paylaşımım bu şekildeydi. Çok iyi geldi yıkama terapisi. Gayet de güzeldi. Arabamı da gayet güzel yıkamış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.